Kıymetli kardeşlerim, yüreğimiz yanmaya devam ediyor. Gazze ağlıyor çünkü. Sadece ümmetin değil, insanlığın vicdanına saplanmış bir hançer, acımasızca derin bir yara kazmaya devam ediyor. Bizler belki kendi rahat yataklarımızda tam olarak bunun farkında değiliz. Kendi neşemizden taviz vermeme halinde iken bunun idraki içerisinde değiliz. Onların imtihanıdır, ne yapabiliriz ki şeklindeki kabullendiğimiz duyarsızlığımızı yaşarken işin farkında değiliz. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki şu anda insanlık adeta bir deprem yaşıyor. Nasıl ki depremlerde çürük binalar ile sağlam binalar arasındaki fark ortaya çıkıyor ise, aynı şekilde bu manevi depremde de Allah katında kaliteli insan ile kalitesiz insan arasındaki fark ortaya çıkıyor. Ve maalesef bizler bu noktada ümmet olarak başımızın dik olduğu bir görüntü veremiyoruz Rabbimize. Kıymetli kardeşlerim, sizleri tenzih ederim. Kendim için söylüyorum. Vallahi şu anda Gazze bu halde iken, Gazze düştükten sonra beni altın yataklar üzerinde yatırsalar, dünyanın en güzel nimetleriyle beni adeta sefa içerisinde yaşatsalar, başımı ben Rabbimin huzurunda kaldıramam. İslam coğrafyası en güçlü ekonomiye sahip olsa bile ümmetin başı dik değildir manevi olarak. Mahcubuz kıymetli kardeşlerim. İçten içe zillet bizim manevi bünyemizi kemirmiş vaziyettedir. Çünkü acziyetimizin maalesef izahı söz konusu değildir.
Ne yapabiliriz diye soran kardeşlerimiz var. Bunu sorarken ne olur umutsuz bir eda ile sormayalım. Unutmayalım ki şu anda Van'ın etrafına yağan karlar yüzlerce kilometre ötelere kadar sirayet eden su pınarlarına dönüşmekte. Kimisi dereler, kimisi yeraltı sularına dönüşmekte ama farklı farklı coğrafyalara su kaynağı haline gelmektedir. Dolayısıyla sizin de Van'da dualarınız, gayretleriniz, fikirleriniz, kısacası İslami hassasiyetle zalime karşı ortaya koyduğunuz her bir çaba Allah'ın izniyle toprağın altına ekilmiş bir tohum gibidir. İnna Allahe fâliqul habbi ve nevâ. Allah Teala çekirdekleri, tohumları yetiştirmeye kadirdir. Umutsuz olmayacağız kıymetli kardeşlerim. Ama umudumuzu canlı tutarken Rabbimizin hidayetiyle, yol göstermesiyle bizim adımlar atmamız gerekiyor ki ona göre kıymetli kardeşlerim zafere giden yola revan olabilelim. İşte bu noktada Rabbimizin bazı talimatlarını siz değerli kardeşlerimle paylaşmak istiyorum. Rabbimiz buyurmuş ki: وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ey Kur'an'ın muhatapları, ey Müslümanlar, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Tefrikaya düşmeyin. Şöyle herkes elinde tutunmuş olduğu, tutmuş olduğu eli şöyle bir gözden geçirsin. Allah rızası için. Bu tutunduğumuz ip acaba gerçekten Rabbimizin tutunun dediği ip midir? İşte bizi Rabbimize ulaştırmayan o sahte süslü iplerden, sadece nefsani duygularımızı tatmin eden, sadece dünyevi çıkarlarımıza hizmet eden bu iplerden kurtulup, sadece ama sadece Allah'ın ipine sarılmadığımız müddetçe bizim vahdet duygusuna sahip olmamız mümkün değildir. Bunu başarmamız lazım. Birinci adım budur. İkinci adım, düşmanımızı iyi tanıyacağız kıymetli kardeşlerim.
Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş ki, aman ha Yahudileri de Hristiyanları da kendinize dost, ahbap olarak değerlendirmeyin. Onların politikalarıyla dünyanızı sürdürmeye çalışmayın. Onların göstereceği yollarla hayatınıza idame etmeye çalışmayın. Onlar sizin hayrınızı istemezler. Onlar size bir hayır dokunsun istemezler. Onlar bir dayanışma içerisinde olmanızı istemezler. Onlar sizin kardeşlik duygularıyla gönül gönüle olmanızı istemezler. Onlar birbirinizle dayanışma halinde olmanızı istemezler. Bunu anlayın artık diyor Kur'an-ı Kerim. Onun için düşmanını iyi tanımayanlar doğru bir cepheyi seçemezler. Şu anda ümmetin içerisinde bulunduğu en önemli sıkıntılardan bir tanesi de budur. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ جِهَادِهِ. Allah-u Teala'nın emridir. Cihadın hakkını vererek sırf ama sırf Allah için cihad edin. Fikrinizle cihad edin. Ticaretinizle cihad edin. Dilinizle cihad edin. Söylemlerinizle cihad edin. Gerektiği zaman da canınızla cihad edin. Ama bunu yaparken sadece ama sadece Allah için yapın. Dolayısıyla cihadın hakkını verdiğiniz zaman cihad edişinizden ötürü Allah'ın da size vereceği bir zafer hakkı vardır. Başka bir ayet-i kerime. Ya eyyühellezîne âmenû duhulû fis-silmi kâffe. Ey iman edenler, toplu bir şekilde selamete girin. Rabbinizin emrine teslim olun. İslami ahkamlar çerçevesinde hayatınızı yaşayın buyuruyor Rabbimiz. Barışı, selameti İslam'da görün, İslam'da yaşayın bunu. bunu. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Aman ha şeytanın planlarını takip etmeyin. Şeytanın adımlarına uymayın. Dolayısıyla selametimizi, barışımızı ihlal edecek, Müslümanların birbirinden ayrılmasına sebebiyet verecek, bizi zaaflarımıza teslim edecek, bizi birbirimize düşürecek hangi adım olursa olsun, hangi söylem olursa olsun, hangi akım olursa olsun, hangi dünya görüşü olursa olsun ve kimden gelirse gelsin, vallahi şeytanidir, uzak durun diyor Rabbimiz.
Çünkü kendi arasındaki barışını tesis edemeyenler kendi düşmanlarına karşı savaşma cesaretini göstermezler. Oysa bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Muhammedur Resulullah, Allahu Teala'nın emri. Muhammedur Resulullah. Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın elçisidir. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, onunla beraber yürüyenler, onun yarenleri, onu sevenler, onun ümmetinden olanlar. اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ, kafirlere karşı şiddetli, kuvvetli, güçlü, dirayetli, tavizsizdirler. Ruhamâ'u beynehum, ama kendi aralarında merhametlidirler. Dolayısıyla kendi aramızda merhameti meydana getirmezsek, merhametsizlere karşı savaş açamayız. Bunlar Rabbimizin emirleridir kıymetli kardeşlerim. Ve asla ama asla ahiretimizi, cennetimizi kesinlikle hiçbir şeye kurban edemeyiz. Çünkü Rabbinin rızasını arkasına atanlar, ahiretini, cennetini ikinci plana atanların Allah'ın inayetine mazhar olması da mümkün değildir. Kıymetli kardeşlerim, dert belli, derman da belli. Ve elhamdülillah umudumuz var. Birkaç örnek vermek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz ne yapabiliriz diye gözyaşlarıyla çare arayan insanların gözyaşları vallahi umuttur. Bu Van'da bir grup genç ama yetim çocukların bana bir mesajı oldu. Mesajları şöyle. Demişler ki hocam, duyduk ki bize bir kaynak bulmuşsunuz. Elbise alacakmışsınız, eşofman alacakmışsınız. Bizim şu anda var. Gazze'deki kardeşlerimize gönderin. Bunu söyleyen yetim çocuklar, sizin çocuklarınız belki. İşte bunlar bir umuttur. Ticaretini riske atmak suretiyle ben bundan sonra asla dükkanımda İsrail'e yardımcı olacak hiçbir ürünü satmayacağım diyen şerefli, izzetli, aziz esnafımız var aramızda.
Ben diyor artık kendimi Allah katında değerli görmeye başladım. Evet, İslamiyet fedakarlık ister. Zalime karşı mücadele etmek dirayet ister. Ama vallahi herkes bu anlamda kazanacaktır. Onun için boykota devam, duaya devam, dayanışmaya devam, gündeme getirmeye devam. İyi bir Müslüman olmak, iyi bir Türk toplum olmak, iyi bir ümmet olmak için ne yapılması gerekiyorsa azına çoğuna bakmadan devam edelim. Bereket Allah'a aittir. Muvaffak olmak Allah'ın izniyle gerçekleşecektir. Bu konuda asla bir şüpheye düşmeyelim. Allahu Teala göstermiş olduğu istikametten ayrılmadan ümmet olmayı başarabilen, zalimlere dur deme dirayetini ortaya koyabilen bahtiyar insanlardan olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin.